Ne o?
Aga kameranın şeyini sildim. Arka plan görüntüsünü sildim de beni algılıyor bazen algılamıyor işte. Omuzum gidiyor, koltuk gidiyor geliyor, göğsüm gidiyor geliyor. Yani çok fazla hareket etmemem lazım herhalde. Tam ayarını yapamadım. Böyle bakıyorum ama var mı sıkıntı şu an? Eski halinden daha iyi oldu gibi ya. Bunu yorumlarda yazarsınız en kötü. İzlediğinizde görürsünüz.
Ne yaptın? Kamera mı ekledin?
Yok, kameranın arka planını sildim. Aga arkada şeyler vardı işte. Perde merde gözüküyordu. Duvar gözüküyordu. Onu kaldırmaya çalıştım da bu sefer de sürekli hani algılayıp bırakıyor, algılayıp bırakıyor.
Ya tam oturmuyor.
Tam istediğim gibi şey vermiyor yani. Kim ateş ediyorsun oğlum sen? Hayır!
Aha. Arkanızda var.
Oğlum arkada adam var.
Arkada adam var. Geldim. Nereye gitti o? Biri karşıda. Kestim onu. Ölmek istemiyorum.
Tamam. Kim kaldı?
Öldüm ikisi de.
İki öldü.
Tam başka yok herhalde.
Hadi gidelim.
Şafak aşağı düştü.
Seni Allah kahretmesin.
Şafak <laughs> Şafak alsana aşağı düştü. Hı? Biri tepemden gidiyor. Biri de altımda. Kaçamadım ya.
Gotta reload. Got it. Let's go.
Kim lan o?
Reloading.
Onu buradan yakalayabilir miyim?
The match is starting to heat up as the Shock and Awe have started our first cash out.
AP'li lan. Odanın içinde.
Oha be kardeşim ya.
Vanish bomb out.
Ananı
Tamam. Turuncu gitti.
Öldürdüm. Hay Allah'ım yarabbim. Nereden geldi oğlum bu lavuk?
Reloading.
Adam geldi.
Altında bir adet turuncu gördüm sanırsam.
First team wipe in the bag, and it's a highlight.
Şu bozucuyu kır ya.
Ben kaçar.
The Shock and Awe are back.
Birini öldürdüm de biri peşimde dışarı atladı.
Flashlayacağım, flashlayacağım aşağıyı. Flashladım. Kimse yok gibi gözüküyor.
Zıpladı, arkanızdan girdi. Altınızdan girdi.
Bir alt katta.
Throwing a flashbang.
Kör oldu biri.
Tamam, kasa çalıyor.
O da bu, o da bu.
Tamam, mermi doldur. Kasayı çalan.
Oğlum beni bir bırakın lan. Beni bir bırakın oğlum. Bir tek ben yokum burada.
Of. Turuncular alıyor.
En çok beni öldürüyorlar lan.
Nereye girdim ben ya?
The Shock and Awe made an awesome steal there.
Kaç defa öldün? İkimiz de üçer defa ölmüşüz.
Our first cash out goes to the Shock and Awe.
Kim ya?
Let's see where the
Üçü de buradaymış.
Vanish bomb out.
Hayda. Kaçamadım yine ya.
Adamlar yan yana dolanıyor.
Vallahi billahi 3 kişi yan yana geziyorlar. Flash'ı koydum.
Flash flash.
Oyna lan, füze attı ağzımın içine. Biri kör.
Tamam, biri gitti.
Az kalsın ben de gidiyordum.
Time to disappear.
Yana yana vuruyor.
And it's not a fan of loitering. All contestants still will probably regret it.
Geldim. Koydum flash'ı oraya. Bakma.
I'm Take that!
Hadi be.
Tamam, biri daha gitti. Bir tane yukarıda kaldı.
Ben alacaktım onu.
unlocking vault 2, it's the Shock and Awe.
Ben kasaya gidiyorum. Turunculardan bir kasada.
Çok az canı var ya. Kasaya mı gidiyorsun? Kaldırdı.
Gidiyordum.
İki tane turuncu geliyor arkanızdan.
Birini yedim ben.
Biri de önünüzde herhalde. Diyor, ölmüş.
Time to
Our orbital
Orada bak.
disappear.
is still active, so our contestants need to keep moving to avoid going out like a light.
Brightening things up.
Oğlum bu kahrolası şey niye sürekli beni vuruyor?
Frag grenade sent.
Bombaya gider mi lan biri?
Frag out. Sending a frag.
Taretten oynayamadım ya. Taretten kaçacağım derken öldüm sürekli.
Bad luck.
I sense some payback coming after that special delivery. The Using a flashbang.
İşte.
Ha ha.
Kalk bakalım.
<laughs> Patladı. Arkamdan geliyor biri.
Canlar az, canlar az.
And Awe got hold of a cash box.
Throwing a flashbang.
Kim attı lan onu?
Ben attım.
Ben aşağı gidiyorum.
Adam aşağıya düştü.
<laughs>
Galiba.
Ya. Manyak mıdır nedir ya? Aşağıya açmış.
Öl bakalım.
We've reached the end of this game show event.
The Shock and Awe have kicked off a cash out.
Ben sıkıldım ha.
Neyse hızlı geliriz.
Vallahi bak. Sıkıldım ha.
Niye sıkıldın ya?
Adam vuramıyorum.
Kanka hafif oynamak zorunda değilsin. Şey yap.
Nereye gitti lan o lavuk?
Ağır al bir tane. Alev makinesi al.
Kanka onunla alakalı değil ya.
Turunculardan biri gitti. Çalıyorum.
Çal.
Koru beni. Arkamı koru.
Tamam. Morlar bitti.
Turuncu var bir kaçtı.
Steamrollers as they shoulder a new team wipe.
Nerede lan?
Burada. Geldi geri.
Sesini duyuyorum da.
Geldi geri.
Aha.
Öldü.
Dışarıda. Geliyor. Nerede?
Öldü. Kaldır şafağı, kaldır şafağı. Tamam, ben kaldırıyorum.
Kasa.
Kasayı nereye çaldılar lan? Kasayı yoksa biz çalamadık mı?
Çalıyor. Koruyor.
Geldim. Yanındayım.
Kasayı biz çalmıştık.
Çaldık.
Kingfish have opened a can of worms here.
Yukarı çıkıyor.
Vanish bomb out. Cash out stolen.
İki tane pembe var aşağıda. Ah be, canı bir.
Tamam.
Beni kaldır hemen, beni kaldır hemen.
Ya ne oluyor lan?
Frag out.
Giremedi, yok. Tamam. Yok. Bizde.
More shock as Kingfish bank their earnings. Cash out complete.
Vallahi her zaman öyle olmuyor be gülüm.
Vanish bomb out.
And just like that,
Yat aşağıya.
Üf, direkt kafaya.
Yat aşağıya. Paramparça ederim size. Benim canımı sıkmayın.
Aa. Onlar anladılar kimle uğraştıklarını.
Daha anlayamadılar, anlayacaklar birazdan.
Steamrollers are back. Team respawn.
The Kingfish caught them off guard earlier. Payback.
Geldim, flash'ı koydum karşıya.
Tossing a flashbang.
Körler, körler. Of, ağzına sokmuşum flash'ı. Bir flash daha koydum, bir flash daha koydum.
Using a flashbang.
Of, ben de kör oldum.
Driving me crazy.
They got me. No time to run again.
Lan neredesiniz?
Kendi flash'ıma kör oldum ya. Paneller geçiriyormuş flash'ı. Panellere güvenmiştim ama geçiriyor flash'ı.
Herhalde.
Sen onu, ben seni, hadi bakayım.
One less to worry about.
Aa.
Taking damage.
Bir tane de kill alayım ya.
Arkada.
Vallahi bir tane kill alayım ya.
Bir... <laughs> Almışsın bir tane, <laughs> tamam işte.
Bir tane aldı. Anasını satayım, bütün hasarı ben veriyorum. Son vuruş sen atıyorsun. Şafak şokla birini.
Stoners and now
Aha solumuzda.
Öne orada orada.
Taking damage.
Benim o, benim o, benim o.
Yeah, take that. Gotta reload.
C'ye. O da benim. Ah, asist dedi ya. Ahmet ölürsen seni kaldırmayacağım.
with crushing force, the
Hepsini
Niye?
Steamrollers have started a cash out.
çalacaksınız ya.
Öyle içimden öyle geçti.
<laughs>
Nereye gitti o lavuk? Nereye gitti o lavuk ya?
Çal çal.
Çal çal, ben buradayım.
Tossing a sonar.
Fishy business in the arena as the Kingfish steal a cash out.
Aggressive and impressive.
O niye patlamadı ya? Aha. Karşıdan sıkıyor.
Berat yukarıda dur.
Yukarıdayım.
Aa! Olaya bak.
Yukarıdayım, pompalı var burada. İkiler yukarıda, ikiler yukarıda, ikisi de canı az.
I got a team wipe.
The Steamroller.
Ahmet orada bir daha var Ahmet.
Another team.
Sabit durma Şafak, yürü yürü yürü.
Adamlar yanımdaymış.
Taretim var zaten ya. Taret tutar mı biraz? Yok, kutunun arkasına kalırsa tutmaz. Ölse ya tarete.
Taret'i öldük.
The Shock and Awe get their hands on that cash out. That's a steal.
Alıyorlar bu arada.
Will there be consequences, Scotty?
Koşuyorum.
Flashing crack.
Kör.
Kim çaldı lan onu?
Çal.
Çal çal çal, koruyorum. Çal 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 çal. Oy, ne oyunu aldık be.
The scales tipped in favor of the Kingfish in this
Ne oyunu aldık be.
Son
Şaplak manyağı
match.
saniye.
Thanks again to our sponsors and to our viewers at home.
yaptım böyle onları. Öyle şaplak. Elim gözüküyor mu? Gözüküyor biraz. <laughs> Ben bu arka plan dalga dümenini beğenmedim ya. Ben bunu kaldıracağım.
Ama neden?